Arkadaşlar, şimdi de bu cümlemizi İngilizceye çevireceğiz. Yine her zamanki gibi başlayalım ögelerimizle. Önce yüklem. Çalışıyor. Kim çalışıyor? Ev arkadaşım çalışıyor. Bu bizim öznemiz. Ne zaman çalışıyor? Her zaman çalışıyor. Zarf tümlecimiz. Nereden çalışıyor? Evden. Dolaylı tümleç. Tamam. Şimdi İngilizceye aktaralım. Önce özne gelir dedik. Tamam, burası öznemizin yeri. Sonra ne gelir? Arkadaşlar, genellikle sonra verb gelir. Yani bizim fiilimiz gelir aslında. Yüklem yani. Ama burada bir zaman zarfı var. Yani aslında İngilizce'de sıklık zarfları özne ile yüklem arasına geliyor. Bu yüzden buraya bizim sıklık zarfımız gelecek her zaman. Sonra ne gelecek? Evden. Yani şu şekilde olacak. Bu buraya geliyor. Bu buraya geliyor. Bu da buraya geliyor. Hadi bakalım bunu çevirelim. My roommate always works from home. My roommate always works from home.